Eşitsin! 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 Gerçek olsa olsa sabah olup uyanınca Her şey geri ayrı kalsa Beni unuttu sanıştım Bir de baktım ki işte orada orada Anladım ki çok yanılmışım Beni seviyormuş oysa Onun sesi hakem gizli Geri gelmiş demek sensiz diyor Yaşanmıyor aşk bulsa olsa gerek Karanlıkta sokaklarda elinde bir çiçek Beni arıyor beni soruyor Hayırdır inşallah Hey neler oluyor hayatta Bir de şu rüya gerçek olsa olsa Sabah olup uyanınca Her şeyle aynı kalsa Uzun desem uzun değil Yol var önümde Yeşil desem yeşil değil beyaz bir elbise Gümüş desem gümüş değil altın bir yüzükle Bana bakıyor, gülümsüyor, hayırdır inşallah Hey! Neler hey! oluyor hayatta Gidişi rüya gerçek olsa olsa sabah olur bu